Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugünden itibaren MSÜ tarih denemelerine başlıyoruz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sizler için oynatma listesi oluşturacağım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Ne diyor hocam? Şöyle yapalım. Hun İmparatoru Mete, Çin İmparatoruna yazdığı mektupta yay çekebilen bütün topluluklar tek aile gibi birleşirler derken görüşlerinden hangilerini kastetmiş olabilir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Metehan burada neyden bahsetmiş? Siyasi birlikten bahsetmiş. Şimdi ilk önce baktığımızda Hunların ulusal bir devlet olduğuna, buradan ulusal yapıyla alakalı bir şey çıkaramazsın değerli arkadaşlarım. Ulusal yapıyı nasıl çıkarabilirsin? Alfabeden çıkarabilirsin ya da Türk adıyla kurulmuş olan bir devlete bakarak ulusal yapıya ulaşabilirsin. O yüzden sen bunu ele. Orta Asya'da siyasi birliğin sağlandığı ne diyor? Yay çekebilen bütün topluluklar tek aile gibi birleştiler. Tamamdır. Ülkenin doğu ve batı diye ikiye ayrıldığı, biz buna ikili teşkilat diyoruz. Yani ikili teşkilatla alakalı burada bir şey yok. Sadece siyasi birlikten bahsedilmiş. Peki hocam ikili teşkilat ne? İkili teşkilat devletin doğu kanadını Hakan yönetirken batı kanadını hanedandan biri yönetirdi. Cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz Türk İslam tarihinden. Büyük Selçuklularda izlenen bu geleneğin aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenebilir? Türk geleneklerine göre bir bölgeyi ele geçiren komutana o bölgenin yönetimi verilirdi. Bu durum neye sebebiyet verecek? Öncelikle biz buna ne diyoruz? Biz buna kılıç hakkı diyoruz değerli arkadaşlarım. Bu durum neye sebebiyet verecek? Küçük küçük beyliklerin ortaya çıkmasına sebebiyet verecek. Yani biz buna ne diyeceğiz? Feodalite diyeceğiz. Bakalım şıklar arasında böyle bir şey var mı? Ticarete alakalı bir şey yok burada. Bu ne hele? Feodal beyliklerin oluşmasına cevabımıza ulaştık. Deneyimsiz kişilerin komutan olmasına böyle bir şey yok zaten. Ordu teşkilatında deneyimli kişiler her zaman göz önünde bulundurulurdu. Yani deneyimsiz komutanlarla savaş çıkmak acemiliktir değil mi değerli arkadaşlarım? Merkezi yönetimin güçlenmesine, feodal beylikler varsa merkezi yönetim güçlenemez değerli arkadaşlarım. Ülkede bayındırlık işlerinin aksamasına, bayındır ne demek? Bayındır ülkeyi kalkındırma demektir. Bu beylikler o bölgeyi bayındır hale getirecekleri için aksama olmayacak. Cevabımız feodal beyliklerin ortaya çıkması olacaktır. Üçüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nin bel kemiği, tımar sistemi. Osmanlılar'da görülen tımar sisteminin yararlılıkları arasında sonuçlarından hangileri yer alır? Şimdi değerli arkadaşlarım, tımar sistemine göre toprağın ekilmesi ve denetlenmesi sağlanır. Toprak boş kalamaz. O yüzden de üretimde süreklilik sağlanıyor. Devletin askeri masrafları azaltılıyor. Niye hocam? Ne gibi bir etkisi var ki? Çünkü hazineden para çıkmıyor değerli arkadaşlarım. Tımar sistemine göre vergiler oradaki memur ve askerlere dağıtılır. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Türk İslam devletlerindeki karşılığı ikta sistemidir. Herhangi bir farkı yoktur. Dördüncü sorumuz.
Bu durum yargılarından hangilerinin bir kanıtıdır? Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde meşrutiyet rejimine karşı olanların çıkardığı 31 Mart isyanını hareket ordusu bastırmıştır. Şimdi nasıl bir yorum yapabiliriz? Sevgili arkadaşlarım, hareket ordusu isyanı bastırmışsa demek ki ordu yenilik taraftarıdır. İlk öncül Osmanlı ülkesinde ordunun yenilikleri korudu. Hatta Mustafa Kemal de hareketin içindedir. Padişah 2. Abdülhamit'in ayaklanmaya karşı çıktı. Böyle bir yorum yapamıyoruz değerli arkadaşlarım. Bundan yola çıkarak yorum üreteceğiz. Bunu geç. Demokrasi yanlıları güçlenmiş mi? Burada güçlenmişler. Çünkü meşrutiyeti isteyenler daha da güçleniyor. Meşrutiyet ne demek? Değerli arkadaşlarım, halkın padişahın yanında yer alması demektir. Yani bir nevi meclis sistemidir. Cevabımız 1 ile 3 olacaktır. Geldik 5. sorumuza. Atatürk ilke ve inkılapları. Atatürk'ün Türk devrimi ile şahıs, sınıf, zümre egemenliği yerini millet egemenliğine bırakmıştır sözü en çok aşağıdaki hangi ilkenin kapsamına uygundur? Anahtar kelimelerle Atatürk ilkelerini öğren başlığı altında bir paylaşımım var. Onu mutlaka izleyin, cevaba ulaşın. Millet egemenliği diyorsa bu durum bizi cumhuriyetçiliğe götürür, bu kadar. Diğerleri hakkında bilgi vereyim sizlere. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti ile akıl ve bilimi esas alır. Devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıdır. İnkılapçılık, ilerleme, medeniyet, uygarlaşma, muasır medeniyeti esas alır. Halkçılık, eşitlik, adalet, topluma hizmeti esas alır. Cevabımız cumhuriyetçilik. Sevgili arkadaşlarım, sınava yakın ben sizler için tyt değil de <laughs> tyt nereden çıktı? MSÜ'de son 4 yılda sorulan konular hakkında değerlendirme videosu çekeceğim. Takipte kalın. Çok güzel paylaşımlar olacak. Eski paylaşımları da izleyebilirsiniz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.